F.C Alpaslan takımından Levent Dağıstan ve Hasan Biçim'le birlikteyiz. Evet beyler, bugün maçı kaybettiniz. Farklı bir mağlubiyet oldu. Maç hakkında neler düşünüyorsunuz?
İlk yarıda takım olarak aslında iyi mücadele ettik. Karşı rakip bizden daha iyi mücadele etti. İlk yarı başa baştık. İkinci yarı kondisyon eksiğimiz vardı sanırım. Dayanamadık. Öyle oldu.
Evet Hasan, senin maçın hakkındaki düşüncelerin neler?
Levent arkadaşıma katılıyorum. İlk yarı iyiydik. Onlar da iyiydi. Hatta bana göre yani Levent arkadaşıma şurada katılmıyorum. İlk yarı bizden daha iyi bir mücadele ortaya koyduklarını düşünmüyorum. Ama ikinci yarı son vuruşlarda iyi değildik. Yani kaleyi bulan şutlarımız genelde gol oldu zaten ama son vuruşlarda çok iyi değildik. Böyle olunca da oyuncular bir deforme oluyor yani. Öyle olunca da tabii gol yemeye başladık.
Teşekkürler beyler. Önümüzdeki maçlarda.
Evet, 27 Mayıs'tan Kayan'la birlikteyiz. Karan, farklı bir galibiyet oldu sizin için, rahat bir galibiyetti. Neler söyleyeceksin?
Takım olarak iyi oynadık. Elimizden geleni yaptık. Rakip takım da yapması gereken mücadeleyi gösterdi. Onları da tebrik ediyorum. Yolumuza devam edeceğiz.
Kayan, peki bu maçta kendi performansını değerlendirmen gerekirse?
Her zamanki gibi elimizden geleni yaptık. Yapılması gereken işleri yaptık. Takım halinde, daha doğrusu kendimizden yanı sıra olması gerektiği gibi oynadığımızı düşünüyorum.
Kayan, teşekkür ediyorum. Önünüzdeki maçlarda başarılar.